DEMİRCİ'de Sevinçler Köyü yakınlarında Sezai Eren hocamızla beraberiz. Sezai hocam, burası neresi?
Şu anda Parsamaz Köprüsü'nün yanındayız. Eski bir köy olan Parsamaz Köyü yok, yok oldu. Şu anda yok. Fakat köprüsü kaldı. Bu köprü e, Demirci'ye doğru giden yol üzerinde bulunmaktadır. Eski Demirci Uşak yolu üzerinde bulunan bir Osmanlı köprüsü. bin dokuz yüz sekiz yılında tamir edilmişti. Halen de günümüzde görüldüğü gibi ayaktadır. Üzerinden gelinip geçilebiliyor. Ee, bu köprünün e, insanlarımız tarafından bilinmesi, görünmesi ve korunması gerekiyor. Kültürümüz ve tarihimiz açısından. Ee, şu anda e, güzel bir manzaranın içindeyiz. Ağaçların, derenin, suyun içinde bulunuyoruz. Herkese burayı, bu köprüyü görmeye bekleriz.
Sezai hocam, burası özellikle Mayıs, Haziran ayında çok güzel olur.
Çok güzel olur.
Piknik yapılması çok güzel olur.
Yeş- Piknik de olur. Çocuklarımızın kültürümüzü, tarihimizi öğrenmesi açısından da güzel olur. Şimdi e, kültürümüzü bilmeyen Demirci burası e, bir kilometre bile yok.
Evet, yola bir kilometre.
Öğre- Evet. Öğretmen okulunun arka tarafındaki derede bulunuyor, vadide bulunuyor. Buradan Sevinçdere'de bir kilometre, Demirci'de bir kilometre. Öğretmenler çocuk öğrencilerini getirebilir, halkımız da gelip görebilir. Atalarımızın yaptığı eseri görürler.
Hala hocam orijinalliğini koruyor değil mi?
Koruyor tabii ki. Tamir olmuş yalnız bin dokuz yüz sekiz yılında.
He, şöyle göster.
Restore edilmiş. Tabii yolların uzağında kaldığı için bu köprü pek bilinmiyor Demircililer tarafından. Ama geçmişimiz açısından çok önemli bir köprü. Bu zamana kadar ayakta kalmış. İnşallah bundan sonra da kalmaya devam eder. Ama Demircililerin çok bilmemesi de ayrıca ilginç yani. Halkımızın bilmemesi.
Hocam inşallah bu videoyu gördükten sonra insanlarımız buraya gelir ziyaret ederler.
Bizim amacımız da o, bilsinler geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü, atalarımızın yaptığını, işte bir Demirci'den Uşak'a giden yolun üzerinde bulunan bir köprü bu.
Evet. Tarihi bir köprü diyelim.
Tarihi bir köprü. Asıl yapılış tarihi bilinmiyor şu anda.
Evet.
Ama tamir edildi tarih bin dokuz yüz sekiz yılında restore edilmiş, tamir edilmiş.
Evet, şu anda köprüyü biraz daha yakından çekiyorum. Köprünün altından dere geçiyor. Sezai hocam, bu derenin adı ne acaba? Ha, Parsamaz Deresi. Tamam. Bugün yirmi beş Ocak e, iki bin yirmi dört Perşembe. Derede bir hayli güzel su var.
Evet, yosun şey, sarmaşıklar köprüyü sarmış.
Evet, sarmış.
Doğal manzarası gayet güzel.
Evet hocam, gerçekten e, görülmeye değer bir yer burası.
Beğendin mi Sadık Hocam köprüyü?
Beğendim beğendim. Baksana etrafında kavak ağaçları var.
Sarmaşıklar var.
Sarmaşıklar var. Şurada oturulabilir yazın ağaçların gölgesinde.
Evet, çın, evet, çınar ağaçları var.
Çınar ağaçları var. Hocam bu taşları nasıl tutturmuşlar böyle ya?
İşte birbirine kilitlemişler bak orada.
Evet. Evet. Köprü gördüğünüz gibi. Sezai hocam burası daha güzel.
Evet, daha güzel. Köprünün gördüğünüz gibi iki tane gözü var.
Efendim hocam?
Köprünün iki tane gözü var.
Evet.
Bir küçük gözü var, bir de ana şey var.
Evet.
Bölümü var. O yüzden güzel yani köprü.
Hocam suyun sesi de insana bir zevk veriyor. Hoş geliyor.
Evet, çok güzel. Hem e, çok doğal bir ortamdayız. Su sesi var, tarih var.
Evet. Aynen, tarih var, su sesi var.
Evet, e, sizin gibi değerli bir hocamız var. Demirci'yi tanıtan.
Evet hocam.
O da ayrı bir renk ve güzellik katıyor. Yani bu biraz daha oralar bak göçmeye başlamış bu kenarları.
Evet. Burası restore edilirse çok güzel olur.
Tabii restore edilmesi lazım, korunması lazım. Yoksa gelecek nesillere kalmaz yani.
Evet. Su böyle akıp gidiyor.
Evet, işte bu Ilıca'ya doğru gidiyor işte. Ilıca'nın batı tarafından akıyor dere.
Sezai hocam burası da köprünün üzerisi.
Evet.
Şu anda burası herhalde kullanılmıyor değil mi hocam?
Yaya olarak geçilebiliyor.
Yaya geçilebiliyor ama araba...
Önceden traktör falan da geçiyordu buradan.
Hocam şuradan şöyle yukarıdan yol geliyor.
Evet. Bu Uşak'a giden yol. Buradan da Demirci'ye, Demirci'nin şimdiki mezarının orada Demirci'ye gidiyor.
Evet. Hocam şöyle bir gidelim.
O dere üzerinde bulunan bir köprü bu.
Köprünün üzerindeyiz şu anda. İlerliyoruz.
Demirci yönüne doğru ilerliyoruz şu anda.
Evet. Hocam manzara ne kadar güzel.
Evet. Uzunluğu herhalde bir yetmiş seksen metre var yani.
Evet. Köprünün üzerinde böyle.
Aşağısı da bu şekilde görülüyor. Suyun sesi buralara kadar geliyor.
Evet, o da biraz e, yıpranma var, göçmüş orası.
Hocam burası tamir olacak galiba.
Tamir olacak.
Evet.
Bakım istiyor.
Hocam burada araba geçmez.
Araba geçemez. Eskiden tabii bu bizim bildiğimiz arabalar değil de böyle at arabası, öküz arabası, o tür posta arabalarının geçtiği bir yol bu.
Hocam yol şöyle devam ediyor.
İşte bu Ayene Çeşmesi'nin oraya doğru gidiyor.
Yol Evet, aynı çizgisine doğru gidiyor.
Evet.
Şöyle bir daha gösterelim hocam şöyle. Köprü bu şekilde.
Evet. Sarmaşıkları da gö- görüyorsunuz kavaklarda.
Evet, çok güzel. Evet.
Çok güzel.
Şunları da göstereyim hocam şöyle.
Evet, sarmaşıkları da görsünler.
Sezai hocam çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hocam.
Beni buraya getirdin.
Evet.
Köprüyü tanıttın. Bizim sayemizde de insanlar burada köprüyü öğrenmiş olur inşallah.
E, İnşallah sayende öğrenmiş olurlar hocam.
İnşallah hocam çok teşekkür ederim.
Demirci'ye katkıların için ayrıca sana da teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Sağ ol hocam.